Arkadaşlar, nihayet PUBG New State'in test sürümüne ait link, şeyler gelmeye başladı. Yani mailler gelmeye başladı. İndirme linkleri gelmeye başladı. Tabii ki şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ben iOS ile kaydoldum. iOS için geldi. Android için geldi mi bakmadım işin açıkçası. Sizler birden çok hesapla kayıt olmuşsanız kayıt olmayan arkadaşlar için diğer kayıt olduğunuz hesapları paylaşabilirsiniz, verebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi View in Test Flight diyelim. Buradan Test Flight diye dokunduğumda böyle bir ekrana atıyor arkadaşlar beni, görmüş olduğunuz gibi. Burada PUBG New State'in 0.9.5 sürümü herhalde bu arkadaşlar. Ve burada Test Flight'ı App Store'dan indir. Sonra şu kodu kopyala, oraya yapıştır diyor. Bunu kopyaladım. Test Flight'ı indirelim arkadaşlar hemen App Store'dan. Buradan indiriyorum. Test Flight'ınız varsa önce silin arkadaşlar. Ben de çünkü Test Flight varken gelen maile dokunduğumda maalesef Test Flight'ın içinde görmemiştim. Şimdi aç diyorum. İzin ver diyelim, sürdür diyelim. Şimdi arkadaşlar burada redeem kodu kullanacağız. En üstte kodu kullan seçeneği var. Kodu kullana basıyorum. Az önce gelen kodu yapıştırıyorum. Kodu kullan diyorum ve PUBG New State burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Öncelikle boyutuna falan bakalım. PUBG New State Alpha Test cihazda iOS 15 beta bulunan oyuncular uyumluluk sorunları nedeniyle ikinci alfa testine katılamayacaklar. Yani iOS 15 beta olanlar katılamayacakmış arkadaşlar ama benim iOS 15 değil, 14. Burada beta programı web sitesi diyor. Öncelikle web sitesine bir bakalım. PUBG New State'in direkt kendi web sitesine atıyor burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ama bizim burada işimiz yok. Onun dışında boyutuna falan bakmak istiyorum ama önceki geliştirme sürümleri yok. Bunun dışında uygulama ayrıntıları. Şimdi burada 1.41 GB'mış. iOS'te böyle en azından arkadaşlar. Burada uyumluluk olarak yazıyor hepsi zaten. Apple Watch, iMessage, hayır, sürüm 0.95, 25 Ağustos, PUBG New State, Krafton. Evet, tamam. Şimdi burada yükle diyelim arkadaşlar. Yüklemeye bir başlayalım. Ve hep birlikte yükledikten sonra bir görelim arkadaşlar. Ne oluyor, ne bitiyor. Oyunu açalım, açmaya çalışalım. Ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi PUBG New State'in alfa test sürümünü görmüş olduğunuz gibi indirdi. Aç seçeneğine dokundum. Burada ne diyor? Geliştiriciden PUBG New State sürüm 0.95, 89 gün kaldı. Neler test edilebilir? PUBG New State alpha test cihazınızda iOS beta bulunan oyuncular uyumluluk sorunları nedeniyle ikinci alfa testine katılamayacak diyor. Ve geri bildirimi paylaş diyor. Teste başlayalım. Bir bakalım oyun açılsın, neler olacak hep birlikte görelim arkadaşlar. Evet, açılıyor nihayet.
Tabii ki ilk başta bugün oynayamayacağız, onu söyleyebilirim arkadaşlar. Bunun sebebi şu, alfa testi 27 Ağustos tarihinden itibaren oynanabilecek. Muhtemelen 27 Ağustos sabah Türkiye saatiyle 5'ten itibaren oynanabilecek arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Başlasın görelim. Bakalım bazı optimizasyon. Aha, Türkçe. Türkçe. Tamam, izin ver diyelim. Tamam, beni takip etmesin. Bu arada Türkçe gördüm sanki. Aa, Türkçe. Alfa testine hoş geldin. Alfa testi programı 27 Ağustos 29 Ağustos. Aksiyon 27 Ağustos saatiyle Türkiye saati 8'de başlıyor demiş. Daha fazla bilgi için resmi web sitesine bak demiş arkadaşlar. Onayla. Evet arkadaşlar, şu anda Türkiye saatiyle 08'de başlıyormuş. Ama en azından Türkçe olduğunu gördük arkadaşlar. Alfa test sürümünün Türkçe olması süper oldu. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.